Olay var, olay var. Olay var. Eyvah.
Gel buraya oğlum. Gel buraya. Dağdaki ye gezen kurdun evcil türüdür.
Bak bak. Verelim annesine, verelim.
Ve tabii artık fazla tuttuk.
Ver. Al al al. Evet, Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri, Sivas'tayız ve Sivas denince akla tabii ki Kangal geliyor. Bu muhteşem ırk ve Kangal İmparatoru Hüseyin abinin yanındayız. Hüseyin abi, öyle bir yerde kangal besliyorsun ki şu an bayağı kar yağıyor. <laughs> Kar.
Olması gerektiği yerde.
Değil mi?
Olması gerektiği yerde tabii. Kangal bu değerlerin, bu yapının orijinidir. Yani kangal soğuk iklim hayvanı olduğu için bu tür coğrafyalarda yaşama onun için tamamen bir örnektir.
Mesela kangalı alıyorlar.
Tabii.
Ne bileyim, çok sıcak yerlere götürüyorlar. Çok sıcak yerlerde besliyorlar.
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz. Şimdi tabii ki uyum dönemi önemlidir. Bugün Adana'da siz 30-35 derecede şu şekilde gezebilir misiniz?
Tabii.
İşte kangal o şekilde gezmiş oluyor.
O yüzden kangalın soğuk iklimli yerlerde.
Soğuk iklim, karasal çok önemlidir kangal.
Çiftlik köpeği bir kere değil mi?
Tabii yani doğa köpeği, dağ coğrafyalarında yaşayabilecek, onun coğrafyasına uyumlu olan biyolojik değerleri vardır.
Şehir köpeği değil kangal ya. He yani.
O sınıflandırmaya uyum sağlamak zorunda.
Aynen. Yazık hayvana da yazık.
Onun için tabii yani arkadaşlar şöyle, değerli arkadaşlar, kangal soğuk iklim coğrafyanın ırklarıdır. Yani bir dağdaki ye gezen kurdun evcil türüdür. Bir benzeridir. Tabii.
He.
Yani baktığınızda zaten tipleri, yapıları örnekleyebilirsiniz.
Dünyanın en akıllı köpeği olduğunu biliyorum.
En zeki, en içgüdüsel hayvanıdır.
Evet.
Yani düşünebilir, sezer, sizi yedi ötesinden bilir derdi bizim dedelerimiz. Daha önceden tabii.
Vallahi mi ya?
Niye bilirdi? Çünkü köpekler genelde hisleriyle hareket ederler. Sizleri çözerler. Baktığında siz hangi niyetle geliyorsunuz, bu onun için çözülmüştür, bitmiştir.
Şimdi şurada çok asil bir kangal var.
Evet.
Şimdi bu babaları değil mi?
Bu buradakinin babası. Bakın. Gel, gel oğlum, gel. İşte görüyorsunuz.
Ben biraz şey oluyorum abi. Mesela ben mesela korkuyorum ya abi.
Yok, korkmanıza gerek
Benim korktuğum anlar değil mi o?
yok. Korktuğunuzu tabii ki anlıyor ama direnmez, dayatmaz, yanlış yapmaz. Senin korkman ona da yansır.
Tamam.
Kesinlikle yansır. Kangal korkulacak bir hayvan değil. Ya saldırı eğilimi yok. Yani vara yoğa öyle tabir edeyim ben Türkçe. Bu konunun diliyle anlatayım. Vara yoğa havlamaz, vara yoğa saldırmaz, kimseyi tehdit etmez, kimseyi rahatsız etmez.
Evet, bende biraz köpek korkusu var ya abi, o yüzden.
Öyle mi?
He.
Yani arkadaş niye geldin o zaman sen buraya korkun varsa? Şimdi ben seni kangalların içine sokacağım direkt.
Abi beni
Tabii ki, tabii ki. Değerli arkadaşlar, izleyiciler, Alişan kardeşim diyor ki ben korkuyorum diyor.
sen bize şu
<laughs> Ya bugün seni oraya iteleyeceğim ben.
kangalın böyle tam böyle şeyini bir tanıtsana, ırkını mesela.
Tabii gel arkadaşım.
Evet değerli seyirciler.
Röportajımızın bu bölümünde ben biraz buradayım.
Evet, Sivas'tan sesleniyorum.
<laughs> Sen anlat abi.
Burası yaklaşık 1610 yükseklikte rakım olarak soğuk, yüksek karasal ama onların yaşadığı yerler. Bu coğrafya onların dilidir, yaşamıdır ve coğrafya onların yaşamını temsil edecek bir durumdadır. Baktığınızda zaten son derece sık bir tüy oranları var. Alt ve üst katmanları var. Yani bu hayvan eksi 30-35 derecede karın buzun üzerinde çok rahat yaşayabilir.
Vay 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 vay.
Ve bunların kanları sıcak. Sıcak kanlı hayvanlar olduğu için dışarıya karşı son derece sık yalıtımları var.
Abi suratları kurda benziyor.
Kurda benzeyecek, dudak olmayacak, sarkmayacak arkadaşlar. Bakın tahliyeler dahi kafalarında olmayacak. Tahliye.
Tahliye dediğin o salyalar değil mi?
Dudak evet. Yani aslında sen kara duman da getirebilirsin. Bir farklı bir örneğini daha gösterelim size. Onun için bunlar hız, çeviklik, sürat, atiklik ve doğaları gereği soğuk iklimde yaşayabilen sıcakkanlı ırklarımızdır.
İnsanlara hiç saldırmıyor mu bunlar?
Saldırı eğilimi yoktur ama eğitim formatına girerlerse tabii ki.
He.
Kangal ırkı bir mastifvari tiplemeye benzemez. Yani sarkan, kafası iri, göz oyumları kabak oyumu gibi olmaz.
Ha, o, evet evet.
Kangal aynen kurdu andırır. Bakın şimdi bir tane getiriyorum. Siz düşünün onu gördüğünüzde bildiğiniz kurt. Yani iki renkleri bunların vardı. Çok renk farklılıkları da olmaz bunların. Bunlar bizim ilimizin, coğrafyamızın, Anadolu'nun kadim miraslarıdır. Bak, bakın gelin.
Kurt geldi. Bayağı kurt bu abi.
Şöyle de çeksin arkadaşlar. Tut. Gel abicim. Ha oradan tut Mehmet. Ha. Böyle baktığınızda nasıl kurdu andırıyor bakın. Gözleri çekik çekik.
Bir şey diyeceğim abi. Buna niye hepsi birden avladı böyle?
Şimdi liderlik hadisesi bunlarda değil.
Lider bunda mı?
Yani her biri birbirine bu konuda hamle yapabilir. Çünkü hepsi bir lider ruhuna sahiptir. Ve dolayısıyla bu tür dominant yapı ve karakter bunların ne olduğunu temsil eder. Kangallarda genelde birbirlerine dostluk vardır ama biri birinden farklı bir bölgeye çıkarsa etki tepki mevzusudur.
Şunu bir sakinleştirsen abi, şunu bak şunu. Şu ikincisini.
Sakinleşmez. Şöyle gelin arkadaşlar bakın. Biraz önce sana anlattığım gibi köpek kendinde benim anlattığımı tercüme ediyor şu an. Yani ırk yapısının en güzellerini temsil ediyor. Hepsi öyle bak bütün.
Şu niye şey, sakinleştirsen onu bir.
O hareketli, doğada çok gezdi o. Dolayısıyla gördüğü her şeye tepki verebilir. Ama bu daha sakin farkındaysan, daha relax bir hayvan. Şimdi bak hepsi öyle. Böyle baktığında tamamı öyle.
Şimdi bak bunu oradan getirince hepsi avlamaya başlayacak bak.
Bunu da gezdirsen yapar.
Yavru yok mu yavru?
Yavru var. Yavruya götüreyim seni.
Yavru getirelim.
Yani şöyle yanıma gel ya. Sıkı tut, boynundan tut. Isırmaz.
Isırmaz.
Abi ben onu şey yapamam.
Ya değerli izleyiciler, ben buradan Sivas'tan size sesleniyorum. Yiğidin harman olduğu bir yer. Bakın programcınız kangalıma yaklaşamıyor.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Buyurun. Buyurun hadi. Alişan
Abi bak bir şey diyeceğim.
lütfen buyur.
Hayır hayır.
Ya gel.
Hayır benim korktuğumu anlıyorlar ya, o yüzden korkuyorum ben.
Sana tut oğlum kafasını.
Ha tut öyle kafasını.
Tamam. Ben de tutuyorum. Ha. Gördün mü abiciğim?
Oy maşallah ya, maşallah ya.
Şu gözlerinin çekikliğine gördüğünde.
Vay arkadaş kafaya bak ya.
Yani arkadaşlar. Evet. Cesareti ben sana nasıl verdim gördün mü şimdi?
Gördün abi. Bana küçüklerini getir, küçüklerini.
Getiriyorum.
Aa! Olay var, olay var. Olay var. Eyvah. Arkadaşlar sakin olun. Yavru yavru. Bunlar Sivas türküleri biliyor musun bunlar?
Sen... Aa, bunlar öz Sivaslı. Öz Sivaslı bunlar. Öz.
Yiğidolar hepsi ha.
Yiğidin harman olduğu memleketten yiğit Anadolu aslanı çıkar.
Bir şey diyeceğim, bunlar çok uzun boylu.
Hep aynılar bak, dikkat et. Bütün gözlerine bak. Farklı bir şeyi görürsen de ki abi farklı bir göz yapısı var, farklı bir kafa yapısı var. Gel abiciğim bak.
Bu deminki işte bize çıkan.
Aha. Ya onun çocukları geliyor bak.
Allah minicik geliyor. Abi bu ne ya?
Getir abi.
Abi minicik.
Heh. Sıkı tut.
Oy.
İkisi de erkek mi? Heh. Evet işte bakın.
Ya.
-10 derecede şu an kar altında bunlar büyüyorlar.
Abi çok güzeller bunlar da emiyor ya.
Yani çok rahat. Aynen. Soğuk mobilize diyor bunları. Soğukta bunlar yaşam buluyorlar.
Oy. Baksanıza ya. Bak bak bak. Minik yiğit o. <laughs>
<laughs> Evet, evet.
Ya seni yerim ya. Ya bak mesela böyle kalsa büyümese çok rahat bakardım.
Al bu canlı.
<laughs>
Bak bu mesela tepki veriyor, seninki tepki vermiyor.
Ne demek yani?
Yani bu sert bir iklime sahip olacak. Daha karakteri sert olacak. Annenin bakışlarına bak yavrularına. Bu ara tabii.
Vay be.
Tabii.
Ay.
Her ananın bir yavruya bakışı, gönül değerleri ve taşıyıcısı olması çok önemli.
Vay arkadaş ya. Annesine bak ya. Ya kurban olurum ya.
Ya bak koklat ona biraz gel.
He?
Koklat şöyle. Şöyle hafiften koklat ona.
Gel.
Şimdi yabancı bir el değdiği için ortak koklasın ona.
Gel. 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 Merak etme.
Sen yavrusunu koklat ona.
Merak. Gel gel gel. Bak bak yavrum burada, yavrum burada. Burada burada merak etme.
Kaldır yukarıya doğru.
Al. Al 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 al. Heh, tamam.
Tamam kızım, güvende bak.
Tamam merak etme.
Heh.
Güven de güven.
Güvende kızım.
Allah ne oluyor lan?
E şimdi sen bunu seviyorsun, ondan niye korkuyorsun?
He? Abi böyle kalsalar ne güzel.
<laughs> Kalmıyor işte.
<laughs>
Sen öyle kaldın mı? <laughs> İsmini koy bunun Alişan.
He?
Bunun adını koy. Dişi mi erkek mi bakayım?
Bu kız mı erkek mi?
Dişi. Dişi, adını sen koy.
Dişi mi?
Evet.
Dişi.
Buna güzel bir isim. Bunu da büyütelim değerli arkadaşlar burada.
Buna ne diyelim biliyor musun? Çok güzel uyur. Yar diyelim buna, yar.
Çok güzel bir isim.
Aa yar.
Bravo Yar.
Tamam.
Evet.
Bunun ismi Yar olsun. Bak bak.
Şimdi
Verelim annesine, verelim.
ver tabii artık fazla tuttuk.
Ver. Al al al. Al abi al.
Çünkü bir şey dikkatinizi çekti mi? Yavrunun sesi çıktı, herkes sustu.
Evet.
Peki bu ne demektir? Yavruya hürmet, yavruya eziyet kesinlikle kangalın kabul etmediği bir durumdur.
Özellikle yurt dışına Satışı yasak değil mi?
Çok talep var. Yasak, Yasak.
Tabii. Çünkü bu bizim ırkımız.
Kesinlikle yasak ama yurt dışına talep çok. Yani bizim değerlerimizi bunlar çok iyi biliyorlar. Kulüpler, federasyonlar kuruyorlar. Bununla alakalı ciddi önemli çalışmalar da yapıyorlar. Çünkü sonuçta bu Türk'ün kadim mirası tanınıyor. Şimdi bir tane senin eline vermem lazım.
Verme.
Ya abi yapma şunu ya.
Vallahi abi.
Mehmet kapıları kapam daha çıkamasın dışarıya gel.
Abi, abi, abi. Abi.
Heh. Gel abi.
Abi yapma. Sakın sakın bırakma.
Tamam dur o zaman vermiyoruz tamam.
Gözünü seveyim.
Ayıyı andıran bir model. Yine hiç dudak yok.
Evet.
Değil mi? Kurt gözlü.
Aa, hakikaten ayıya benziyor bak.
Heh, aynı.
Bak bak gel gel yaklaş.
Şimdi Mehmet içeri gir, Mehmet'le olan davranışlarına bir bak. İçeri bir gir abi. Mehmet'e sevdalı bu.
Vallahi mi ya?
Tabii. Bak şimdi abi.
Hı.
Tabii. Evet, atla oğlum bakalım. Atla, aferin. Şimdi türkü söylememiz lazım. O türkü dinliyor çünkü.
Vay be.
Sivas ellerinde sazım çalınır.
De sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür.
Çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir.
Yardan ayrılmışam bağrım delinir.
Katip arzu halım yaz yare böyle.
Arzu halım yaz yara böyle, güzelim ey, bir tanem ey.
Güzel mi, güzel mi?
Katip arzu halım yaz yara böyle, güzelim ey, bir tanem ey.
Halım yaz yare böyle. Güzel mi, güzel mi? Evet, buradan Aşık Veysel Baba'yı da anmış olduk.
Ben söylerken bana bakıyor. Söylerken bana bakıyor.
İşte yine kaçıyor, buyurun. <laughs> Alişan.